Selam Mario severler. Son seri videosu olan bu Super Mario üç boyutlu dünyanın Dünya yedinin ikinci kısmından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önümüze geçen hafta da dediğim gibi iki tane saçma şey çıktı. Tabii ki de ben onu seçmeyecektim. Yanlış oldu ama zaten onu da iki tokatlarız böyle şak şuk şak şuk haşat ederiz.
Party time!
Party time. Senin mantığı zaten belli. Oo, bu sefer hadi be. Sen tekrar git bakayım. Tamam, bunu da böyle bir alıştırma olarak da yaptık. Önümüzde iki farklı seviye var. Bir tanesi sulu seviye, bir tanesi de Thwomp'lu seviye. Her ikisini de oynayalım ama tabii ki de şu sulu bir bölümü oynayalım, nasıl bir şeymiş diye bir bakalım. Şimdi sulu bölüme girdik. Mario'nun da inanılmaz uzun süreli tutan nefesi sayesinde bir... Aa, bunu Kaptan Toad'da görmüştüm. Aşağı Super Mario Bros'taki gibi çekiyordu. Şu girdap ilk oyundaki gibi. Yalnız şu özelliğin su altında da yapılabilmesi bence gayet iyi bir şey. Bros'a gelmesi lazım. Şunun arkasından hiç, hiçbir etkisi yok. Sen ne yapıyorsun? Bunun intikamını senden alacağım Blooper. Şu kutuların içine de bir bakalım, yıldız mıldız olabilir demeye kalmadan. Güzel. Şu Blooper'lardan her zaman nefret etmişimdir. Böyle daha mı hızlı gidiyor, bana mı öyle geliyor? doksan dokuz altına kalmışım. Bir tane daha altınım olursa iyi. Ha, bak ilgimi çekti. Yukarıda ne var?
Bunlar daha hızlı. Gerçi zaten su canlısı olduğu için gayet normal. Aha, şunun peşinde bir güzel. İkinciyi de aldık. Sizleri niye etkilemiyor ya ateş? Uyuz oldum ben. Yani etkilenseniz ne olur mesela? Şimdi çok da derine derine gidelim gidelim, ne var merak ettim orada. Kaşa maşa bir şeyler olabilir. Ha, zaman varmış. Neyse, en azından öğrenmiş olduk. Ha. Şimdi şu ye-, e, mavi şeyler tam olarak ne oluyor? Ha, normal Goomba balığı olarak da adlandırabiliriz. Koşa kala. İyi de kabuğun orada ben bir şey yapmadım ki. Al orada tut-, tutan yok ki. <laughs> Manyak şey. Bir tane kaşemiz eksik. Bir tane de yıldızımız eksik. Tuşun azizliği, tuşun azizliği ya. Arkadaşlar bu kadar saçma oynadığım için kanalıma sövebilirsiniz. Şimdi iki tane farklı parlayan şöyle bir şey buldum. Ama o parlayan şeyler genelde hep şey oluyor. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa gel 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 gel. Aynen aynen. Balığın tipi niye Doraemon'a benziyor ya? Hadi. Gel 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 hadi biraz daha sen. Aferin. İki balık daha alsam çok güzel. Tamam, bir tanesi sensin. Gel böyle, gel gel gel. Aa, öf, neyse. Sadece altından başka bir şey yok sanırsam. Evet, gene bir baş belası. Bu ne ya böyle? Ha, ateş barı misali dönüyorlar. Veya birbirlerine kuru yapıyor da olabilirler.
Şuradan gizli bir yer olarak yukarı çıkılıyor olabilir. Çıkılmıyormuş. Yalnız bunlar göz gözle şey yapıyor ya. İş yapıyor. Ha. Şimdi o şöyle gizli bir şey var mı diye bakayım. Onu alabilmem için benim bir ateş çiçeği halinde olmam lazım. Ateş çiçeği de şu anda bende yok. Ama ileride belki vardır. Çok güzel. Herhalde alamadık. Aynen, ondan sonra da zaten geri dönüş yok. O nasıl öyle sözü? Güzel. Bununla hepinizin ağzına... Güzel. Madem artık böyle bir güce sahibim, hepinizi haşat etmeden benim içim rahat etmez. Ha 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 ha. Şimdi nerede o blooper manyakları? Gelsin onlar. Onlar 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 gelecek. Seni onlardan bir farkın yok. Gel buraya sen de. Güzel. Gel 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 gel. Aynen aynen. Aptal mahlukat. Aa güzel. Ama onu arka plana atacak. Aynen. Şimdi şuraları bir iyice inceleyelim. Şimdi senin var olman beni hiç alakadar etmiyor. Bakayım aşağıda bir şeyler var mı? İnşallah yere düşüp de geberip bir şey olmaz. Şu yukarılarda bir... Aha güzel. Sizi soyunuzu tüketene kadar ben bu aynı şeyi hep yaparım. Benimlik problem yok. Normalde kısa yoldan gidecektim. Sırf size gıcıklığına buradan gidip sizi geberteceğim. Hop. Alın size akrobatik gösteri. Bakın. Hoppa. Hoppa.
Şahane bir ortam. Son derece güvenlikli elemanlar tarafından korunuyorlar. Mesela gördüğünüz gibi beni küçültmeyi başardı bu vatan haini. Ama senin üzerinde basınca da kanatlarının yok olması gerekmiyor mu? Mesela tüylerin bile çıkmış mesela. Thwomp'un da bize zarar vermemesi gayet iyi bir şey. Güzel. Orada ben sanki bir şey gördüm. Aha. Güzel. Gideceğimiz yer de belli oldu. Acaba ben buradan atlasam direkt oraya yetişebilir miyim? Ama gerçi denemeye hiç gerek yok. Boş boşuna canımızdan olmayalım. Ha, tabii ki de olmazsa olmazımız bir kamek ve bir tane daha kamek. Daha bozucu olan şey ise üç tane kamek olması. Bravo, tebrik ederim Hokkabaz. Aa, güzel. Bir kuleye daha tırmanmamız gerekiyormuş. Güzel. Kutu olduğuna göre kaç tane almamız lazım paradan? Ne güzel canım şey gitti. beş tane anladım. Şu iki. Şimdi bizde kedi olmadığı için gizli saklı yerlere tırmanma özelliğimiz de yok maalesef. O yüzden öyle bir sıkıntımız da mevcut. Ha. Sen nereye? Tabii ki de gizli yere. Şimdi geriye bir tek kaşe kalıyor. Ah. Hoppa, tamam. Şimdi aşağıdaki kutu kilidi açıldı. Ayda. Ne oluyor lan? Bu, Bob-Omb Bey bunu beğenmedi. Binayı gaz bulutları sarıyor. Ayda ayda ama olmadı, bak bak bak.
Oh no.
Ama oradan kurtulabilirim düşüncesiyle yapmıştım bunu ya. Şimdi o kadar şey baştan mı oynayacağım? Aldım cevabımı. Teşekkür ederim efendim.
Buraya kadar tekrar gelebildim de bundan sonra ne olacak onu bilmiyorum. Ha, oradan da zaten buraya taşıyor doğal olarak. Ama gıcıklığına... Neyse. Aa, kaşığı biz nerede unuttuk? Tüh, neyse. Sonraki bölüme geçelim. Bölümü de bitirdikten sonra karşımıza tekrar şöyle bir şey geldi. Acaba buradan da bir tekrar yedi can alabilir miyiz diye bir şansımı ben denemek istiyorum. Neyse, bir can bir candır. Buradaki mantara hakkımızı da kullandık. Şimdi şu boru nereye gidiyormuş onu merak ettim ben. He, Kaptan Toad. Onu da oynayalım hemen. Lavlar şu an aşağı doğru iniş eğiliminde gösteriyorlar da tamam. Daha baş seviye başında ölürsem kendime yazık etmiş olurum. Ha, işimiz biraz zor diyorsunuz. Anladım hocam. O zaman şöyle yapalım. Ama keşke kedi de şuraya şey yapmadan. E tamam. Zaten oraya kadar çıkmıştım ben. Acaba ilk yıldız orada mı? Onu ben anlayamadım tam. Ondan sonra zaten gidilecek yer de yok. Sana uyuz oldum. Abi sekiz bitlik mağara daha. Oy ne? Ne oluyor lan? Ha tamam. Şimdi oraların lav tekrar yükseliyor. Bu saçma şeyler ne böyle? E, gerçi şeyde görmüştük de. Siz zaten Siz zaten lav şey topu değil misiniz? Siz nasıl lavdan etkileniyorsunuz ya? Git git. Gider misin?
Ah be, kendi kendime. Ha, onu bumerangdan almamız lazımdı işte. O da sağ olsun şu saçma şeyler mahvetti. Siz zaten ezilmiyorsunuz değil mi? Çok güzel. Bir de şöyle şunların uyuz uyuz gülümsemesi beni ayrı bir sinir etti. Birincisini kaçırmışız ama nerede? Siz ne bitmez bir şeysiniz ya. Şu lavlar yükselmiyor muydu? Aa, kaşe orada gördüm. Ah güzel ama şimdi nasıl geri gideceğiz biz? En azından şuradaki kaşeyi almamıza yardımcı olabilir. Lavlar iniyor şimdi değil mi? Ama biraz daha beklememiz lazım. Şahane. Şu salak saçma şeyler tekrar gelmeye başladı. Onlara ben uyuz oldum. Tabii ki de yüz otuz istiyormuş. Bizde hayli hayli daha fazlası var. Ve şu Bowser nasıl bir şeymiş ona da bir bakalım. İnsan bir kapıları açardı o Wii'deki gibi de. Neyse. Bowser Lava Lake Keep.
It's about time.
Şöyle birazcık da tabii ki de <clears throat> bir kale olduğu için, özellikle de Bowser'ın kalesi olduğu için lav olmazsa olmazı. O neydi öyle? Ha, şu trende önümüze çıkan şey. Ee, ben onu nasıl alacağım acaba? Aa, güzel. Sen nesin? Anladım ama belki şuradan bir yerden o pervane kutusu çıkabilir de onu alabilirim diye şunları bir yoklayayım.
Çok güzel. Sen ne aktifleştiriyorsun? Oraya düşürüyorsun. Anladım. Peki. Aha, güzel. Herhalde onun için bir pervane kutusu falan yok. Onu biz kendimiz bir şekilde lava dokunmadan aynı bir şekilde alacakmışız. Tamam, aldık en azından. Ee, bir dakika. O yukarıdayken şeyi görmüştüm ben, yeşil yıldızı. Onu alma yöntemimiz var mı? Yoksa oradan da yukarı çıkılabiliyor mu, daha da yukarı? Hayır. Onu biz nasıl alacağız? Abi şu kadar sa- salak saçma şeyleri küçüldüğüme inanmıyorum. İyi de ben o şeyi nasıl alacağım? Ben hala onun derdindeyim. Kedi falan olmamız lazım herhalde. Yoksa öbür türlü olmuyor. Aa, bu kadar s- Zaten şurada büyülür, büyüyeceğiz. Hadi be ya abi, bu kadar da. Ben bunu baştan oynasam nasıl olur acaba? Sen neyin derdindesin? Abi daha küçülttüm o. Bir daha yukarıdan saçma sapan bir şey gelecek mi? Yalnız sona doğru yaklaştık da onu hissettim. Çok güzel. Sen buraya gelsene bir. Güzel. Şimdi bizi Bowser'la tekrar karşılaştırdı.
Bowser arabasını modifiye edip de gelmiş. Yavrum benim, arabaya bak. Tekeri bile parlıyor. Tamam, geliyorum. İyi de Bowser az adam akıllı nişan alsan diyorum, nasıl olur? Hem atamıyorsun. Nişanlaman da kötü. Ondan sonra hırr yapıyorsun. Al işte mesela. Abi yetiştim ama ne saçma şey. Ben burada garanti öleceğim de. Tamam. Şu dikenli şeylerden ben en büyük korkum oyundaki. Hop tamam. Bowser'ın arabası işte dediğim bu. Ne oldu? Şimdi işler birazcık sıkmaya başladı. Ben niye bumerang çiçeği fırlatamıyorum? Kon şeyde oyun kumandası da bozuk değil. Heh. Bowser arabasını iyice perişan etmeyi başardık sonunda. Aha. Top olmadan da demek ki Bowser mahvedilebiliyormuş. Ve böylelikle bu bölümü de bitirdik çok şükür.
Ve en sonunda şu şunların sonuncusu olan şu küçük prensesi de aldık. Daha doğrusu kurtardık. Aldık demeyelim de. Bunlar hiç kaçayım demiyor. Hep hepsi bir ara toplanıyor. Şuna bak. Bu konuda Bowser'ın tarafındayım. Şimdi bu son bir tane Mario tutuştu. Tamam Mario, tamam, sakin ol. Kurtaracağız. Nereye gelmişiz? Kocaman bir Luna Park bizi karşılıyor. Amma da çok eğleneceğiz. Dünya Bowser'a geldik. Bir sonraki haftada tekrar buluşma dileğiyle esen kalın efendim. Takipte kalın, Discord'da da gelmeyi unutmayın.